Manaya bir öncesinden bakacak olursak, Estaizu billah ve nesugul mücrimine ila cehenneme virden. Suçluları susuz olarak cehenneme süreceğiz. La yemlikûne şefâ'ah. Onlar şefaate malik değildirler. Yani onlara şefaat edilmez. İlla men. Ancak o kimse şefaate maliktir. Yani ancak o kimseye şefaat edilir. Peki o kimse kimdir? İttehâze inde'r-Rahmani ahde. Rahman'ın katında bir söz alan. Manaya bir daha dikkat kesilelim. Suçluları susuz olarak cehenneme süreceğiz. O gün Rahman'ın katında bir söz almış olan kimseden başkasına şefaat edilmez. Şimdi bu ayet-i kerime üzerinde biraz tahlil yapalım. Ayet-i kerimenin başında günahkarlardan bahsedilerek onların susuz olarak cehenneme sürüleceği haber verilmiştir. Daha sonra لَا يَمْلِكُونَ الشَّفَاعَةِ, onlar şefaate malik değildirler buyurulmuştur. Onların şefaate malik olmaması iki manaya gelebilmektedir. Birinci mana onların şefaat edemeyeceğidir. İkinci mana onlara şefaat edilemeyeceğidir. Fahrettin Razi Hazretleri ikinci manayı tercih ederek şöyle der. Bu ikinci mana daha uygundur. Çünkü ayeti birinci manaya hamletmek, yani onlar şefaat edemez demek, açık ve belli olan bir hususu yeniden açıklamak gibi bir şey olur. Demek onlar şefaate malik değillerdir beyanı, onlara şefaat edilmez manasındadır. İşte kafirlerden, müşriklerden ve diğer bütün günahkarlardan oluşan günahkarlar güruhuna onlara şefaat edilmez buyrulduktan sonra ille men, o kimse müstesna denilerek şefaatin fayda vermeyeceği günahkarlar güruhundan bir kısım insanlar müstesna kılınmıştır.
O zaman illa men ifadesinden anlıyoruz ki bir kısım günahkarlara şefaat fayda verecektir.
Evet, eğer şefaat onlara fayda vermeyecek olsaydı böyle bir istisna yapılmaz, o gün günahkarlara şefaat edilmez denilerek ayete nokta konulurdu. Ancak nokta konulmamış ve ille men denilerek istisna yapılmıştır.
Peki bu istisnaya giren kullar kimlerdir?
Ayetin devamı bunu beyan eder.
İttehâze inde'r-Rahmâni ahde. Rahman'ın katında bir söz alanlar. Buradaki söz Fahrettin Razi'nin beyanına göre tevhid ve kelime-i şehadettir. Yani imandır. Demek iman sahibi olan günahkarlar, imansız günahkarlardan ayırt edilmiştir. İmansız günahkarlar hakkında onlara şefaat edilmez buyrulurken, imanı olan günahkarlar bu hükmünden istisna edilmiştir. O halde şimdi ayet-i kerimeye bakarak soralım. Kime şefaat edilmeyecek?
Tabii ki günahkarlara.
Peki bu günahkarlardan hangi güruh müstesnadır?
Allah'ın katında bir söz alan, yani tevhid ve kelime-i şehadet sahibi olanlar.
Bak, ayetin açık beyanıyla Allah'ın katında söz alan, yani tevhid ve kelime-i şehadet sahibi olan günahkarlara şefaat edilecektir. Şimdi şefaati inkar edenlere bazı sorular soralım. Ayet-i kerimede Rahman'ın katında söz alan günahkarlara şefaat edilebileceği açıkça beyan buyurulmuştur. Demek şefaat haktır ve Allah katında söz alanlara, yani tevhid ve kelime-i şehadet sahiplerine mahsustur. Şimdi şefaati inkar edenlere soruyoruz. Sizler bu ayet-i kerimeye nasıl mana veriyorsunuz? Ayetteki ille men, o kişi müstesna kaydını görmüyor musunuz?
Eğer şefaat hak olmasaydı ayette illa men denilir miydi?
İlle men demek, şefaat ancak bu kişilere edilir demektir. Bu kişiler de ayetin devamında izah edilmiş. Rahman'ın katında söz alanlar. Fahrettin Razi'nin izahına göre tevhid ve kelime-i şehadet sahibi olanlar. Bu kişilere şefaat edilebilecektir.
Konunun hakikati güneş gibi ortaya çıkıyor.
Evet, Kur'an ayetleri güneş gibi ortada. Güneşe gözünü kapayan ancak kendine gece yapar. Şimdi şefaati inkar edenlere diyorum ki, Allah bu kişilere şefaat edilebilecek derken siz yok edilemez diyorsunuz. Bu sözünüzle ayeti inkar ettiğinizin farkında mısınız?
Eğer biraz aklı ve insafları varsa hemen tövbe etmeliler.
Sadece tövbe etmeleri yetmez. Bu fikirleriyle bozdukları insanların ıslahına da çalışmalılar.
Doğru diyorsunuz. Cenab-ı Hak onlara hidayet versin ve ümmetimizi bu gibilerin şerlerinden muhafaza eylesin.
Amin. Sohbetimizin bu bölümüne kadar şefaati Kur'an'dan ayetle ispat ettik. Şefaati inkar edenlerin sözlerine cevaplar verdik.
Aslında şefaatin hak olduğu ispat edildiğinde bence maksat hasıl olmuştu. Bu konuda onların sorduğu sorulardan bir kısmına da gerçekten mukni cevaplar verdiniz. Çok istifade ettiğim ve manen doyduğum bir sohbet oldu. Cenab-ı Hak sizden razı olsun.
Amin. Rabbim Kur'an ve sünnet çizgisinden ayrılmayan ehli sünnet vel cemaat yolundan bizleri ayırmasın.
Amin. Amin.